Merhaba sevgili dostlar. Bugün yeni bir ürünün kutusunu açacağız hep birlikte ve ürünün kutusunda bizi nelerin beklediğini göreceğiz ve daha sonra tabii ki inceleme videosunu paylaşacağım. Bu ürünün kutusunu ben açmadım. Sizlerle birlikte açmayı bekledim. Kutudan ne çıkacağı hakkında tabii ki bir fikrim var. Daha önce bilgilerini almıştım. Yale firmasının Linus model akıllı kilidinin kutusunu açacağız hep birlikte ve bu ürünü satın alanların kutu içerisinde nelerle karşılaşacağı hakkında sizi bilgilendirmeye çalışacağım. Gelin şimdi sizleri fazla bekletmeden ürünün kutusunu hep birlikte açalım ve satın aldığımızda bizi nelerin beklediğini birlikte görmüş olalım. Ürünün kutusunu açmak için tabii ki şöyle bir yatırayım öncelikle ve masaya bir ortalayayım arkadaşlar. Ürünün kutusunun hakkında isterseniz şöyle bir bilgi vereyim. Ürünün bana gelen kutusu bayağı büyük bir kutu. Tabii ki bu bir demo ya da ürün inceleme kutusu olabilir. Belki satın aldığınızda daha küçük bir kutuyla karşılaşacağınızı umuyorum. Çünkü YouTube'daki videolara da baktım daha önce. Öncelikle ürünün kutusu hakkında size bilgi vermek isterim. Ürünün ön tarafını zaten şöyle göstermiştim sizlere. Arka tarafında şöyle akıllı kilidin bir fotoğrafı bulunmakta. Şöyle bir kapı kolu, altı akıllı kilit mekanizması var. Şimdi kutuyu hep birlikte açalım ve sizi fazla bekletmeden içerisinden neler çıktığını göstermiş olayım. Kutu nereden açılıyor onu da tabii ki bilmiyorum ama şöyle bir bakayım. Şuradan biraz çektiğim takdirde dışarı doğru gelecekmiş gibi duruyor. Bakalım. Evet, şöyle çektiğim zaman üstteki karton çıktı. Şöyle. Bu dışındaki kartonu bir kenara bırakalım şimdilik ve esas kutumuza gelelim. Kutu nereden açılıyor? Bakıyorum hemen. Şu yan kanatçıklardan açtığım zaman şöyle bir kutu beni karşıladı. Şöyle size göstermek isterim kutuyu. Şöyle arkadaşlar. Kutudan çıkanlar bunlar ama kutuyu tabii ki tek tek sizinle paylaşacağım. Neler çıktığını hep birlikte bakacağız. Şöyle tekrar bırakayım. Burada tabii Sayın Melih Bayram Dede yazılı bir zarf görüyorum. İçerisinde ne var? Hemen bakayım. Sizden gizli saklım yok arkadaşlar. Hemen açıyorum. Bakıyorum. Şöyle akıllı kilitle ilgili şöyle bir broşür var. İçine baktığım zaman ürünü deneyimlemem için Yale firmasının bana gönderdiğini ifade eden bir metin var. Bunu da tekrar bir kenara bırakalım arkadaşlar. Başka ne var? Şöyle Yale akıllı kilitlerle ilgili şöyle bir broşür var. İçerisinde çeşitli ürünler var tabii ki. Hemen şöyle bakayım. Bu broşür Türkçe arkadaşlar. Şöyle biraz göstereyim. Önemli olan daha fazla bilgi verebilmek size. Sadece kutuyu açmak değil. Evler için güvenlik, sizler için iç huzur diyor. Bu şekilde akıllı kilitlerin sunduğu avantajlardan söz ediyor. Şöyle kısaca tekrar göstereyim ve daha sonra kutuya geçeceğim arkadaşlar. Broşür de böyle. Fazla zamanınızı almayayım. Bunu da bir kenara bırakayım. Burada akıllı kilidimizi görüyorsunuz arkadaşlar. Yale Linus. Akıllı kilidin kutusu bu. Satın aldığınızda sizin elinize geçecek kutu bu. Benim elimdeki gibi devasa bir kutuyla karşılaşmayacaksınız diye tahmin ediyorum. Kilidin kutusunu şöyle göstereyim ve açacağız daha sonra. Ürünün Özelliklerinden size bahsedeceğim ve satın aldığınızda nasıl bir deneyim sunduğundan da size kutu açılış videosunda yine bahsedeceğim ve daha sonra ayrıntılı inceleme videosunda da ürünün deneyimlerini sizlerle paylaşmış olacağım. Bunu da bir kenara bırakayım. Yine kutudan bir adet farklı kutu daha çıkıyor. Burada bir kilit içi silindir çıkıyor. Kilidin yani göbeği dediğimiz kısım çıkıyor burada. Hani kilidin göbeğini değiştiririz ya, farklı bir daireye taşındığımızda ilk yapacağımız iş anahtarı değiştirmektir. Bunun için de bu kilidin göbeğini değiştiririz anahtarlarla beraber. Bu da bir kilit göbeği. Bunu da bir kenara bıraktım arkadaşlar. Bir başka kutu daha var. Kutudan çıkan diğer bir ürün ise Wi-Fi adaptörü. Bu Wi-Fi adaptörü de akıllı kilidimizi ağımızla birlikte, internet ağımızla birlikte kullanmak için bize yardımcı olacak. Connect Wi-Fi Bridge ismi verilmiş bu aksesuara da. Özetle bana deneyimlemem için gönderilen kutudan çıkanlar bunlar. Şimdi gelin hep birlikte Yale Linus akıllı kilidin kutusunu açalım ve kutu içerisinde de neler olduğunu size göstermiş olayım. Bu akıllı kilit tasarım ödüllü bir ürün aynı zamanda. Kutu üzerinden de görebileceğiniz gibi Google Asistan, Apple HomeKit ve Amazon Alexa'yı da destekliyor. Akıllı asistanları da destekliyor. Bu şekilde. Şimdi gelin kutusunu açalım. Ama şöyle kutu hakkında da sizi bilgilendirmiş olayım. Şöyle kutunun yan tarafına baktığımızda akıllı telefon uygulaması üzerinden kilidin yönetilmesi, yani kapı kilidinizin uzaktan açılıp kapanabileceğini ifade eden bir fotoğraf bulunmakta. Burada bir kilit silindiri, yani kilit göbeği bulunmakta. Burada da akıllı kilidin katmanlarını gösteren bir grafik bulunmakta. Arka tarafında da yine farklı dillerde akıllı kilidin özellikleri sıralanmış. Google uygulama mağazası Google Play ve Apple Store, App Store uygulama mağazasında destekliyor. Yani Android ve iOS akıllı telefonlara uygulama yükleyerek kilidinizi istediğiniz zaman, kapınızı istediğiniz zaman açabiliyorsunuz ve aile bireylerine ya da farklı kişilere, size gelecek misafirlere de erişim hakkı verebiliyorsunuz. Bu şekilde akıllı bir ürün bu. Şimdi kutuyu açalım, bakalım kutudan neler çıkıyor. Kurulum için hemen bakalım. Şurada bir bant var. Onu kesmem gerekiyor önce. Bunu keseyim şöyle. Bir tane de burada. Yandaki bantları kestim arkadaşlar. Kestikten sonra hemen şurasını çekerek yukarı doğru kaldırıyorum. Oldukça sağlam paketlenmiş. Böyle çektiğim zaman bakalım neyle karşılaşacağız. Evet, kutu içinde yine bir kutu. Bunu tekrar açıyorum şöyle. Bunu yan tarafa bırakıyorum tekrar. Bunu böyle açtığım zaman karşımıza çıkan kutu bu arkadaşlar. Bu kutuyu açtıktan sonra arkadaşlar içinde farklı bir kutu daha vardı. Onu da bir kenara bırakıyorum. Ve karşımıza gelen Yale Linus akıllı kilit bu. Üzerinde bir koruma bandı var. Onu şöyle kaldırayım. Bir tane daha. Kutu içerisinden bir adet akıllı kilit çıkıyor. Onu size göstereceğim. Önce burada ne olduğuna bakayım. Burada farklı dillerde kullanma kılavuzu ya da hızlı başlangıç kılavuzu gibi bir kılavuz çıkıyor. Bunu şöyle açalım.
İçerisinde neler var? Yırttık gerçi ama kutuyu. Yale'in internet sitesi üzerinden Linus adresine girerek bu ürün hakkında daha detaylı bilgi alabiliyorsunuz. Bunun Türkçe sitesi de var aynı zamanda Yale Home'un. Buradan da e, Türkçe ürünle ilgili bilgi almak mümkün oluyor. Şimdi gelelim kilidimizi çıkaralım şuradan. Yavaş yavaş. Kilidimiz biraz ağır bir kilit. Başka ne vardı hemen bakayım özetle. Burada bir kullanma kılavuzu bizi karşılıyor. Bakalım kullanma kılavuzuna. Yale Access uygulamasını indirmek için burada çeşitli bilgiler bulunuyor. App Store ya da Google Play'den akıllı kilidin uygulamasını indirebiliyoruz ve kilidi bu şekilde her yerden uzaktan erişerek açıp kapatabiliyoruz. Burada ürünü monte etmek için bir aksesuar bulunmakta yine. Bunu da bırakalım. Kutunun içerisinden çıkan bir başka parça daha var. Şöyle küçük bir adet alyan anahtarı var. Ürünü kurulum için sanıyorum bize lazım olacak. Bir de şöyle bir tane bir metal bir parça var. Onu da daha sonra bakarım. Bunu da bir kenara bırakarak devam edelim arkadaşlar. Ürünün kutusundan çıkanlar böyle özetle arkadaşlar. Bir de ürüne yakından bakalım. Ürünün etrafında yine şöyle bir koruma jelatini var. Onu çıkarayım şöyle. Ürünü size daha iyi gösterebilmek için bu parçayı da çıkarayım. Evet, kilit böyle. Bu parça çıkacak gibi duruyor. Neymiş? Çıkıyorsa görelim. Evet. Burada ürünün pilleri var. Bu dört adet kalem pille çalışıyor arkadaşlar. Bu pil yuvasının kapağıymış. Mıknatıslı bir kapak böyle. Bu da kilidin açma kapama kısmı. Yale Linus akıllı kilidin içerisinde güçlü bir motor bulunuyor ve piller sayesinde motor hareket ettirilerek, yani bu mekanizma çevrilerek kilidin açılıp kapanması sağlanıyor. Evinizin kilidine bunu monte ettiğiniz zaman akıllı telefon uygulaması sayesinde evinizin kilidini uzaktan istediğiniz yerden açıp kapatabiliyorsunuz ya da evinizin kapısının o anda açık ya da kapalı olduğunu takip edebiliyorsunuz ya da bir misafir gelecekse ona bir erişim kodu vererek evinize girmesine izin verebiliyorsunuz ya da bir kargo temsilcisi gelecekse, ürün bırakacaksa evinizin içine bırakmasını istiyorsanız kargocu geldiği zaman uzaktan hemen erişim izni verebilirsiniz. Bu şekilde kullanım imkanları da mevcut. Ürün ana hatlarıyla böyle. Bunu inceleme videosunda nasıl kurulduğunu ve nasıl kullanıldığını daha ayrıntılı olarak size gösterme fırsatı bulacağım arkadaşlar. Şimdi akıllı kilidimizi şöyle bir kenara kaldıralım aksesuarlarıyla beraber. Kutudan çıkan diğer ürünleri, diğer aksesuarları size göstermek istiyorum ki daha aydınlatıcı, daha bilgilendirici olabilelim. Burada akıllı kilidimizi internete bağlamak için bir Wi-Fi köprüsü var, bir aksesuar var. Bunu da kullanmanız gerekiyor ürünün akıllı asistan özelliklerinden yararlanmanız için. Bunun da nasıl bir ürün olduğunu göstereyim size. Hemen şöyle açarak. Bir de arkada bant bulunmaktaymış. Onu da keseceğim şöyle. Böyle buradan çekerek açıyorum bunu da arkadaşlar. Kutusunu kenara bırakayım.
Burada ne var bakalım. Hoş geldiniz diyor. Yine uygulamaların adresini burada veriyor. Yale Access uygulamasını App Store ya da Google Play'den indirebilirsiniz. Burada yine bilgilendirme kılavuzları bulunmakta. Bunu da bir kenara bıraktık. Başka ne var? Ürünün kendisi. Elektrik prizine takılarak kullanılabilen bir Wi-Fi ağ adaptörü var. Şunları kenara bıraktıktan sonra size daha rahat göstereyim. Bu Yale akıllı kilitle birlikte kullanabileceğiniz, yani Yale'in Linus akıllı kilidiyle birlikte kullanabileceğiniz ağ adaptörü. Bu aksesuar olmadan akıllı kilidin akıllı özelliklerini kullanmak maalesef mümkün değil. Bunu da satın almak gerekecek. Bana test için gelen ürün grubu içerisinden bir adet de kilit göbeği çıkmıştı. Yani silindir diye adlandırılabilir. Bu kilit göbeği de bu ürünle birlikte bana geldi. Tabi bu ayrı satılıyor olabilir. Ondan tam emin değilim. Çeşitli kilit silindirler hakkında da bilgilendirme yapılmış. Arka kapağına ise şöyle baktığımızda kilit yapıları gösteriliyor. Bu akıllı kilit iç tarafa, kapının iç tarafına takılıyor ve dışarıdan normal bir kilit olarak gözüküyor. Yani normal sizin kilidiniz gözüküyor. Bu açıdan da avantajlı bir ürün. Şimdi bu silindire de bir bakalım. Nasıl bir silindir olduğunu da size göstermiş olayım. Bu taraftan iterek sanıyorum çıkartabileceğim. Böyle. Evet. Kutu içerisinden kullanma kılavuzları çıkıyor. Fransızca, İtalyanca, İngilizce ve İspanyolca kullanma kılavuzları çıkıyor. Bu kılavuzlarda tabii uygulama indirmek için adresler de bulunmakta. Bunları şöyle göstermiş olayım size. Bunların nasıl kapıya monte edileceğini gösteriyor. Şöyle yakın göstereyim. Silindirler tabii kapı silindirleri farklı ebatlarda oluyor milimetrik olarak. Farklı ebatlarda kilitlerin nasıl monte edileceği bu kullanma kılavuzunda gösteriliyor. Arka tarafını da göstereyim şöyle. Arkasında da farklı bilgiler var. Akıllı kilidin de nasıl monte edileceğini göstermekte. Bunları size inceleme videosunda detaylı olarak göstereceğim. Başka ürünün içerisinden bir adet kilit kartı çıkmakta. Bunun üzerinde şifre var. Kilidiniz tabii ki size özel olduğu için bu şifre anahtarınızın kaybolmasında, çalınmasında size yardımcı olacak destek hizmeti olarak. Silindir, anahtar ve çeşitli aksesuarlar var. Kilidin farklı kapılara monte edilmesinde kolaylık sağlamak üzere bu aksesuarlar da kilitle birlikte geliyor. Yale kapı kilidi yani silindirle birlikte gelen güvenlik anahtarı da böyle. Parmağımı kapattığım yerde bir adet şifre bulunmakta. Bu kelebek gibi aksesuar kapının bu çevrilebilen motorlu kısmı tarafından çevrilerek uzaktan akıllı telefon üzerinden kilidinizi açıp kapatmanızı sağlıyor. Bu şekilde kullanım imkanı sunuyor sizlere. Bu videoda Yale firmasının akıllı kilidi Linus'ın kutusunu açtık hep birlikte ve bu ürünle birlikte kullanılabilecek olan kilit içi silindir ve ağ adaptörü, Wi-Fi ağ adaptörüne de yakından baktık. Bu üç ürün de birlikte kullanıldığında akıllı bir kilit deneyimi sunduğundan söz etmeye çalıştım sizlere. Bu ürünle ilgili deneyimlerimi bir başka videoda inceleme videosu olarak sizlerle paylaşmış olacağım. Eğer bu videoyu yararlı bulduysanız beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra Zile basarak bildirimleri de açabilirsiniz. Yeni videolar hakkında sizi daha hızlı şekilde bilgilendirmiş olacağım. Bu videoyla bu ürünlerle ilgili olabilir ya da başka ürünlerle ilgili olabilir. Görüş ve önerilerinizi aşağıya yorum yazarak benimle paylaşırsanız çok memnun olurum. Sizin görüş ve önerileriniz benim için çok önemli. Hepsinden yararlanıyor ve mutlaka dikkate alıyorum. Mümkün oldukça da yorumlarınıza cevap vermeye çalışıyorum. Başka bir videoda görüşene kadar hoşça kalın arkadaşlar.